Evet, karbon nötr yolculuğun 6. bölümünde bu hafta yine Göcek'teyiz. Sanmayın ki yani başka bir yerdeyiz. Hava kapalı ama Göcek yine güzel. Akbulut Kahraman'la birlikteyiz. En son yine beraber güzel bir seyir yapmıştık 460'la. Bugün de ilk defa bir katamarana çıkıyoruz beraber. Excess11.
Excess11, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Valla biz armayı da açtık. Böyle yelkenlerimizi de tamamen açtık güzel bir havada. 5.5 knot seyir hızıyla gidiyoruz. Excess11 Beneteau grubun herhalde
Yeni markası, yeni katamaran markası.
katamaran markası değil mi? Yeni markası.
Sportif bir katamaran. Yelken performansı diğer markalardaki, hatta Beneteau'daki diğer modellerden daha yüksek. Yelken amacıyla yapılmış, tasarlanmış bir katamaran. Tabii aynı konforu muhakkak veriyor ama bir yandan da yelken keyfini de verebiliyor.
Evet, sıkı yelkenci olduğunu hissettiriyor. Çünkü yani bizde böyle katamarana baktığın zaman insanlar farklı şeyler hissederler. Dün gece de bu teknede ben konakladım. Biraz teknenin içine de hakimim. Biraz size bunlardan bahsedeceğiz. Aslına bakarsanız 11 ile 15 metre arası değişen değil mi?
Evet, Excess markasında 3 model var. Excess11 metrik zaten 11 metre, 14.
37 feet.
Evet.
Aslında çok da büyük bir şey değil yani bu arada.
Değil.
Öyle düşün. 37 feet yani.
Aslında seri üretim katamaranlar içerisindeki şu an en küçük katamarandayız.
Evet.
Ama ben ufak bacaksız bücür diyorum buna ama inanılmaz hacimler var teknede.
<laughs>
Flybridge olmaması en büyük farkı o. Dolayısıyla o flybridge'de kaybedilen yüksek alanları kabinlere ve iç alanlara yansıtmışlar tasarımda.
Tabii şimdi ya Flybridge'i ben çok seviyorum ama artısı ve eksisi var. Sizden önce Akbulut Bey'le biraz sohbet ettik. Yani Flybridge'de olup dümende olduktan sonra tekneyi kendi kendinize yanaştırmanız hakikaten zor.
Tabii.
Şimdi benim bulunduğum bu dümen mahallinde her şey önümde. İşte gaz kolu, dümen, makaralar, her şey. Buradan gelip kendimi kendimi bağlama şansım da var. Dolayısıyla deniz gibi denizci bir tekne.
Evet, yani çift istasyon zaten.
Tabii.
İskele tarafta ve sancak tarafta çift dümen var.
Çift dümenimiz var. Bu da hakikaten güzel. Ama merak edenler için şunu da söyleyelim. Çok ekonomik iki tane Yanmar motoru var.
Evet, 29 beygir 3 silindir Yanmar.
Müthiş.
İki tane. Bu tekne için gayet yeterli. Seyir hızı ortalama 6 knot diyebiliriz.
Şu anda da tam altın hattayız.
Tüketimi de evet, yani şu an yelkendeyiz. Makinemiz stop zaten.
Yelkendeyiz.
Yakıt tüketimi de çok düşük bu teknelerin. Toplam 4 litre kadar ya var ya yok yakıtını.
Müthiş.
Saatte yakacağı yakıt. Çok ekonomik bir tekne. Yani fiyatı da öyle, işletme maliyetleri açısından da öyle.
Çok ekonomik. Gerçekten öyle. Tabi onları da konuşacağız. En çok izleyenlerimiz de onu merak ediyor. Yaklaşık bu tekne 450 bin euro bandında.
Yani opsiyonları dolu bir tekne.
Evet, opsiyonlarla beraber belki 400 diyebiliriz.
400-450 bandında diyebiliriz.
400-450 bandında.
Zaten piyasadaki en ekonomik fiyata uygun katamaran.
En ulaşılabilir katamaran diyorum ben de buna.
Tabii.
Ya havuzluk alanına baktım. Oldukça geniş. Burada 5-6 kişi çok rahatlıkla yemeğini yiyip keyif yapabilirsin. İki dümenenin alanında oturabileceğimiz, böyle yan yana oturabileceğimiz ekstra bir alan var. Arka tarafta botu indirebileceğimiz bir vinçimiz de var.
Katafora var.
O da hakikaten güzel. Ön tarafta da kaptan ve mürettebat için bir alan var değil mi?
Tabii. Bu mesela charter versiyon dediğimiz 4 kabinli bir vaziyet planı var. Simetrik gövdeler. Aynı şekilde ilave olarak da baş pik dediğimiz baş altında mürettebat istenirse mürettebatın da konaklayabileceği aslında 6 kabin gibi değerlendirebiliriz tekneyi.
Ben dün kamerada yattığım için size gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. İskele Sancık'ta birer kamera ve ortada güzel bir banyo var. Tam boy bir banyo. Gayet de güzeldi.
Duşakabin de ayrı.
Duşakabin dahil.
Evet.
6,5 metrekare de bir alan var yani odalarda, kabinlerde.
Tabii. Yani bu teknedeki aslında alanlar alışagelmiş olduğumuz katamaranlarda kabaca 44 fitten sonra başlayan kabin ölçülerine ulaşmış durumda. Bunu da dediğim gibi flybridge'i ortadan kaldırarak şapkayla kapatmış. Orada güneşlenme alanı kullanılabiliyor üst taraf.
Evet, üst taraf kullanabiliyor.
Ama o hacmi tamamen gövdeye ve kabinlere vermiş. Dolayısıyla içerideki alanlar rahat bir 44 fitte görebileceğiniz katamaran, 44 fit katamaranda görebileceğiniz kabin ölçülerinde.
Ya ben mesela yürüyüş yollarının genişliğini de çok beğendim. Yani bayağı geniş, rahat, konforlu, güzel. Ön tarafta da güzel güneşlenme alanları var.
Evet.
Değil mi? Yani iyi bir katamarana başlangıç seviyesi.
Ya bu teknenin DNA'sı zaten hani böyle şey konfor ama aynı zamanda sporcu kimliği üzerine kurulu.
Yani tabii bir yandan da denizcilik var. İçeride çok güzel bir, birazdan içeride göstereceğim size Akbulut Bey'den ayrılıp. İçerideki 4 kabini göstereceğim. Yine içeride oturma alanı, büyük bir oturma alanı var. Keyifli keyifli yemeğinizi yiyebileceğiniz. Ben mesela buzdolabı benim için çok önemli. Büyük bir buzdolabı gördüm.
Deep freeze imkanı da var bu teknelerde ayrıca.
Fusion müzik sistemini gördüm. Bu da yani benim için temel şeylerden bir tanesi. İyi buzdolabı var mı? Yelkencilik harici konfor tarafına baktığım zaman iyi müzik sistemi istiyor insan. Az önce söylediği gibi Akbulut Bey'in de Yanmar motorlar az önce seyir halindeyken biz kullandık. Çok ekonomikti. Yani 5,5 knot hızla giderken yaklaşık 3,5 litre falan tüketimden bahsediyorduk.
Toplam.
Bu da hani kabul edebilir bile altında. Şimdi yenilikler de var. İşte 14'ü var, 15'i var. Hani daha fazla konfor istiyorsanız, flybridge istiyorsanız değil mi?
14 geliyor bu sene. Evet, onda Flybridge'de kullanım alanı da var. Yani bir havuzlukta yapılmış durumda ayrıca. Ama gene arkadan, dıştan dümenli, gene çift istasyon. O kimliğinde bir değişiklik olmayacak. 15 var.
Kabin ölçüleri owner versiyon dediğimiz özel versiyonlarda bir gövdede tamamen owner kabin oluyor. Diğer gövdede bunun gibi iki kabin, misafir kabinleri oluyor. Gene baş pikler kabine de çevrilebiliyor, ambar olarak da kullanılabiliyor. İstenirse mürettebatla da kullanılabilir ama bu hani çok kolay single hand dediğimiz kullanımı kolay bir tekne.
Bunu evet kullanabilirsin.
Ön yelken bunlarda self tech'tir jibimiz, ön yelkenimiz. Pulse Line diye bir modelimiz var. Pulse Line'da da daha büyük bir arma boyutu var ve asimetrik balon donanımı ile birlikte geliyor.
Daha da yelkenci, daha da denizci.
Tabii çok daha yüksek bir yelken karakteri var.
Bunun mesela yani şöyle düşünün. Amatör bir denizcisiniz nispeten. Yeni öğreniyorsunuz. Katamaran aldınız. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim derken buradaki vinçlerimiz de otomatik olduğunu söyleyelim. Yani kolaylıkla kendi kendinize yelkeni açabilirsiniz elektrikli.
Tabii elektrikli.
Yani aslında katamaran kullanmanın da işte artıları burada. Çift makine, ikisini beraber çok
Çıkarken gördünüz zaten dümenle işimiz yok manevrada. Gerek demir atarken gerek marina içerisindeki manevralarda zaten çift gaz koluyla tekne olduğu yerde tam eksende döndürebiliyorsunuz.
aynen öyle.
Çok rahat kullanımı.
Yani pratik güzel bir. Ben şimdi aşağı ineyim yavaş yavaş, kabinleri de bir size göstereyim. Ondan sonra biz Excess11 ile seyrimize devam edelim. Bugün size söz vermiştim, artık yağmur çamur demeden programı denizde noktalayacağım. Geçen hafta Göcek'te denize girdim. Bugün de programı denizde noktalamayı tercih ediyorum. Akbulut Bey, bakalım gelecek haftalarda Göcek'te güneşin altında hangi teknelerle birlikte olacağız.
Daha çok göreceğimiz tekneler var.
Teşekkürler. Teşekkürler ağırladığınız için. Ben kabinleri size göstereyim.
Rica ederim.
Evet, Excess 11'in iskele tarafındayım. Tıpkı sancak tarafta olduğu gibi bir dümen mahalli burada. Raymar'ın bütün multimedya ekranı sistemleri, seyir sistemlerinin hepsi burada. Biz şu anda çok sakin, güzel bir seyir yapıyoruz. Önce bir arka taraf havuzluğu göstereceğim size ama sonra yürüyüş alanını göstereceğim. Burada bakın, yani böyle bayağı büyük merdivenler var. Bu merdivenler sayesinde geniş, hatta size genişliği de şöyle göstereyim. Şöyle havuzluğu göstereceğim dedim ama tersten gidiyorum ama olsun. Şimdi size şuradaki oturma alanını göstereyim. Öncelikle teknenin tam kıçında burada 4 kişinin rahat oturabileceği bir alan var. Halatım. Teşekkürler halat. Burada yine güzel keyif yapabilirsiniz. Bunun aynısı hemen göstermek suretiyle bir masamız ve oturma düzenimizin olduğu bir alanımız var. Yani teknenin, bu arada Akbulut Bey'den öğrendiğim bilgiyi de size satabilirim. Bunun T-Top versiyonu da olacakmış. Dolayısıyla seversiniz belki üstünün açılmasını. Teknenin burada oldukça geniş bir girişi kapısı var. Evet, teknenin içine girer girmez gördüğünüz gibi baş mesafesi oldukça yüksek. Benim boyum 1.80 civarı, yani 2.10'luk bir tavan var. İşte kesme tahtaları, efendim söyleyeyim evye, musluk hepsi burada ama hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Biz şu anda burada bir saklama alanı olarak görüyoruz ama arzu ederseniz burayı bir difriz olarak kullanabiliyorsunuz. Büyük bir buzdolabımız var.
İçinde soğuk suyum da var. Teşekkürler Trio. Burada alanın yani bir ev mutfağı kadar bir alan var. Her yerde böyle çekmeceler, bardaklıklar ve çok güzel nete edilmiş fırınımız var. Burada çöp alanımız var ki bayağı da büyük. Izgaramız var. Yine burayı da bir karıştırayım. Çatal, bıçak, ıvır zıvır. Bütün gereçler burada. Gördüğünüz gibi hani hava kötü, içeride yemek yemek istiyorsunuz. Şuna bakar mısınız? Hani kocaman camlar, içerisi püfür püfür. Hakikaten çok konforlu. Güzel de bir masamız var. Burada rahat rahat 6 kişi, 7 kişi yemeğinizi yiyebilirsiniz. Size hemen kameraları da göstereyim müsaadenizle. Bu arada bu masanın yatak olabildiğini de hatırlatalım. Yani bu sayede teknede rahat rahat 9 kişi, 10 kişi yani bence rahat rahat yatabilirsiniz. Hemen geldim. Arkamda teknenin sancak tarafında çok güzel bir kabin var. Ve kabinin yaklaşık 6,5 metrekare olduğunu söyleyelim ve kabinin içerisinde mesela şunları göstereyim size. Bakın saklama alanları. Yani güzel aydınlatmalar. Burada saklama alanları, yorganlar, yastıklar. Yani bir teknede neye ihtiyacınız var hep diyorum ya, ergonomi. Şunu bile düşünmüşler. Yani buraya geliyorsunuz, buraya minnacık bir şey koyuyorsunuz. Çok güzel. Okuma ışıklarını çok beğendim. Hemen benim şu anda sağımda tam boy bir banyomuz var. Güzel. Banyonun her şeyi elektrikli. Tuvaletimiz pompalı. Hemen burada da bir kabinimiz daha var. Bu arada kabini göstermeden önce size bir şey göstereceğim. Bu katamarandaki şey çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Yani böyle denizi buradan merdivenden görebiliyorsunuz. Oturdum buradan. Ya hoş dışarıda izlemek varken buradan ne izleyeyim ama olsun. Neden olmasın? Hemen bu kabine geldiğimiz zaman da az önceki kabinin aynısını görüyoruz. Vallahi güzel. Hemen lumbozlar. İçeride bir ferah bir hava. Oo, bunda daha çok saklama alanı varmış. Burada daha çok saklama alanı var. Evet. Güzel. Teknenin hemen diğer tarafında da aynı kabin düzeninin olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla bu tekneyi arzu ederseniz 3 kabinli veya 4 kabinli olarak tercih edebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Belki charter'da kullanabilirsiniz. Teknenin bir de baş tarafına gidelim. Son bir size böyle genişliğini de göstermek istiyorum. Bu arada müzik sevenler açısından teknede güzel bir Fusion müzik sisteminin olduğunu hatırlatayım. Hemen iskele ve sancakta koltukların altında birer tane burada da hoparlör var. Ayrı arzu ederseniz içeride de var. Şimdi tekneyle birlikte teknenin iskelesinden birlikte bir yürüyelim. Genişliği görün istiyorum. Bu arada arzu ederseniz yine teknenin bu alanında güneşlenme minderleri sayesinde kolayca güneşlenebilirsiniz. Bayağı da büyük bir alan. Yani böyle düşünmeyin. Şöyle göstereyim size. Hani bayağı bir alan var. Şuraya güzel minderlerinizi yaptırın. Mis gibi gelin. Oh güneşlenin.
Yani alanın genişliğine bakar mısınız? Bayağı büyük. Tutamakları bir işe yarar. Yani bazen şöyle oluyor. Mesela geliyorsunuz, size şunu göstereceğim. Buradan aşağı giderken gayri ihtiyari böyle elini atıyorsunuz. Bir bakıyorsun burada bir tane tutamak var. Bu da önemli. Buraya geldiniz. Her taraf gördüğünüz gibi içeriği aydınlatan lumbozlarla dolu. Hemen teknenin ön tarafında da bir masa var ve Akbulut Bey'le konuştuğumuz makaralı yelken sistemi. Dolayısıyla yani öndeki flow'u rahatlıkla buradan kumanda edebiliyor kendi kendine. İsterseniz gelin burada klasik bir katamaran sahibi gibi şurada programı ufaktan noktalayalım. Evet, karbon nötr yolculuğun 6. bölümünde daha önce hiç seyre çıkmadığım bir yelkenli bir katamaranla birlikteydim. Excess11 ile çok güzel bir seyir yaptık. Gördüğünüz gibi neredeyse motorlarımızı hiç çalıştırmadan Göcek'in keyifli koylarında şu anda Sarsala'ya doğru ilerliyoruz. Rüzgar gücüyle gidiyoruz. Biliyorsunuz ki karbon nötr yolculukta Volvo ile birlikte elektrikli otomobillerle yola çıkıyoruz. Daha sonra karbonu nötrlemek, yaptığımız enerji harcamalarını geri dönüştürebilmek açısından her şeyi not ediyoruz. Ne yapıyoruz? Yemeğimizi not ediyoruz. İçtiğimiz, içeceğimizi not ediyoruz. Bavulumuza kadar, bavulumuzun ağırlığına kadar her şeyi not ediyoruz. Motorumuzun yaktığı tüketime kadar her şeyi not ediyoruz. Ve sonunda çıkan neticeyi Volvo'nun güvenilir araştırma şirketiyle birlikte hesaplayıp karbonu nötrleyecek karbon kredilendirme satın alıyoruz. Ve bu programı doğaya zarar vermeden hazırlıyoruz. Dolayısıyla çevre dostu programlar bizim için çok mutluluk verici. Bu arada programı kapatmadan önce bir bilgi daha vereyim. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta yine kolumdaydı. Bu hafta da kolumdan çıkartmak istemedim. Hazır yeşil gömleğim varken Oris ProPilot Kermit diye adlandırılan 39 milimetrelik bu özel saat kolumda. Oris de biliyorsunuz çevre düşünen, çevreye önem veren markalardan bir tanesi. Holstein'de ben daha önce manifaktürü gezdiğimde bunu da görmüştüm. 3 yıl içerisinde karbon kullanım, karbon emisyon oranlarını %10 oranında azaltmayı taahhüt eden, gelecek dönemlerde de özellikle sürdürülebilirlik konusunda çok ciddi adımlar atacak markalardan bir tanesi. Ayda bir günde olsa yüzümüz gülsün diyoruz ve özel koleksiyon her ayın birinde bana Kermit gülümsüyor. Ben de bu programı buradan noktalıyorum. Hoşça kalın.